Cumhuriyet Halk Partisi'nde isimler değişti ancak zihniyet değişmedi. 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından genel başkanlık koltuğuna oturan Özgür Özel, kurultayda kürsüden Selahattin Demirtaş'a selam gönderdi. Göreve gelir gelmez HDP ortaklık çağrısı gönderdi. CHP'de değişimin sözde kaldığını gösteren Özgür Özel, önceki gece HEDEP'li Pervin Buldan'la konsere gitti. Türkiye düşmanlığını haykıran sözde sanatçı Pervin Chakar önünde eğildi, elini öptü, övgüler dizdi. Bu görüntü CHP'ye yakın gazetecilerin bile tepkisini çekti. Eleştiri yağmuruna tutulan Özgür Özel'e tek destek kendi seçtiği parti sözcüsünden geldi. Dün MYK sonrası kameraların karşısına geçen parti sözcüsü Deniz Yücel, Türkiye düşmanı Chakar'ın önünde eğilen genel başkanını "Sanat evrenseldir" diyerek savunmak istedi. Özgür Özel'in sanata ve sanatçıya değer veren bir kişi olduğunu belirten Yücel, yaşananlarınsa olağan dışı bir şey olmadığını ima etti. 2 sene önce verdiği bir röportajda skandal ifadeler kullanan Pervin Chakar, "Mecburi bir sürecin sonunda Türklerle aynı toprakları paylaşıyoruz. Onların dillerini öğreniyor ve konuşuyoruz. Kültür ve geleneklerini biliyoruz ama onlar bizimkini bilmeyi bir tarafa bırak, onu yok etmek için seferber olmuş durumdalar. Bundan bir medeniyet üretilemeyeceği gibi bu güzelliklerin yok edilmesi sürecinin ta kendisi. Tekrar etmekte fayda var. Mesele statü meselesi. Kürtlerin devleti yoksa Kürt soprano da olmaz, Kürt besteci de olmaz" demişti.